Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar ve Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Turan Çakır, Marangoz ve Döşemeciler Odası Başkanı İbrahim Ülker ve yönetim kurulu üyelerinin düzenlemiş olduğu kahvaltı programına katıldı. Togar ve Çakır, marangoz ve döşemeci esnafının problemlerini dinledi. Tekkeköy ilçe sınırları içerisinde bulunan sanayi bölgemizin sorunlarını çözmek için ellerinden gelen gayreti gösterdiklerini ifade eden Başkan Togar, hızla büyüyen ve gelişen sanayi sitesinde yeni sorunlar oluşuyor. Bunların başında altyapı, yollar ve ulaşım geliyor. Ulaşım sorunu Büyükşehir Belediye'mizin bu sene içerisinde bitireceği hafif raylı sistemle çözülecek. Yollara ise yaklaşık 1,5 milyon TL'lik bir yatırım gerekiyor. Bu sorunları çözmek ve gerek yolları, gerek altyapısı, gerek ulaşımıyla örnek bir sanayi sitesi için Büyükşehir Belediye'mizle birlikte kolları sıvadık. Bu ve buna benzer buluşmalarla hem birlik beraberlik içerisinde olduğumuzu göstermek hem de sorunlarınızı dinleyerek geçmiş dönemlerdeki belediye ve sanayi arasındaki iletişim kopukluğunu ortadan kaldırmalıyız diye konuştu.